Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Uygurlara zorla içirilen ilaçların virüsle ilgisi olmadığı ortaya çıktı. Amerikan Sesi haberine göre Uygurlara zorla içirilen ilacın Çin virüsünü önlemekle hiçbir ilgisinin olmadığı bildirildi. Habere göre Associated Press muhabirleri Doğu Türkistan'da gözaltında tutulup tahliye edilen birkaç kişiyle röportaj yapmış olup adının gizli kalmasını isteyen otuz yaşındaki bir kadının muhabire kendisinin salgının zirvesinde gözaltına alındığını, Çinli yetkililer tarafından bilinmeyen bir ilacı almaya zorlandıktan sonra mide bulantısı ve hastalık hissettiğini, hücredeki esirlerin haftada bir bütün kıyafetlerini çıkarmaya zorlandıklarını, vücutlarının ve ciltlerinin bir tür sıvıyla dezenfekte edilirken yanma hissettiğini, uzun süre ellerini hareket edemediğini anlattığı aktarıldı. Uzmanlar Çin makamlarının Doğu Türkistan'daki bazı son eylemlerini tıbbi suistimal olarak nitelendiriyorken, Çinli yetkililerin temizlik adı altındaki uygulamaya girmeyi reddedenleri hapse atmakla tehdit ettiği öğrenildi. Çinli yetkililer Temmuz ayı ortasından bu yana Doğu Türkistan'da sekiz yüz yirmi altı kişinin Çin virüsüne yakalandığını belirtmişti. O zamandan beri insanlar evlerine akıl almaz yöntemlerle kilitlenmişti. Doğu Türkistan genelinde kırk beş günden fazla süren sözde karantina önlemlerinin elli binden fazla insanın enfekte olduğu Wuhan'dan bile daha sıkı izole edildiği biliniyor. Associated Press'e göre muhabire konuşan Uygur kadının bir aydan fazla hapis yattıktan sonra serbest bırakıldığı, eve döndükten sonra dışarı çıkmasına izin verilmediği, yerel yetkililerin her gün bir kez evine gelerek herhangi bir açıklama yapmaksızın onu ilaç almaya zorladığı, içmezse tekrar hapse atılacağını söylediği ifşa edildi. Bilgilere göre Doğu Türkistan halkının içmeye zorlandığı ilaç daha önce A B D gümrük yetkilileri tarafından ele geçirilen Linhua Qingwen adlı bir Çin tıbbi ilacı olduğu iddia ediliyor. A B D Gıda ve İlaç Dairesi ilacın viral enfeksiyonlar üzerinde bir etkisi olmadığını ve Çin'in eylemlerinin yalnızca sahtekarlıktan ibaret olduğunu ifade ediyor. Çin'in İç Moğolistan'daki çift dil eğitim politikası güçlü eleştiriler aldı. Çin hükümetinin Eylül iki bin yirmiden itibaren İç Moğolistan bölgesindeki ilk ve orta okullarda dil, edebiyat, siyaset ve tarih konularında Moğol dilini tamamen kaldırma ve bu derslerin Mandarin Çincesiyle verilmesi kararı yurt dışındaki Moğol topluluğu tarafından şiddetle eleştirildi.
The New York Times'ın on dört Ağustos verdiği haberine göre New York'taki Güney Moğolistan İnsan Hakları Kuruluşu karara karşı bir protesto düzenleyerek Çin'in bölgede uygulamak istediği Çinlileştirme siyasetine tepki gösterdiği bildirildi. Ellerinde pankartlar kaldıran eylemciler ana dilimiz Moğolca, Moğol'dan başka kimliğimiz yok şeklinde sloganlar attı. Örgüt Başkanı Enghebatu Togochog basın açıklaması yaparak tüm siyasi özerklik hakkımızı kaybettik, şimdi bize dilimizden geriye ne kaldı sorusunu yöneltti. Çin hükümeti daha önce Doğu Türkistan'daki ilk orta ve lise dahil olmak üzere tüm eğitim kurumlarında Uygur Türkçesini yasaklamış ve derslik kitaplarından Uygur dilini kaldırırken yerine Çince dersleri değiştirmişti. Ancak Çin hükümetinin şimdiye kadar sözde çift dil eğitim uyguluyoruz diyerek Uygur öğrencileri Çin eski Konfüçyüs ritüellerini ezberlemeye ve Konfüçyüsçü eski Çin tarzında giyinmeye zorluyor. Açıkça etnik grupların dillerinden koparılmasından başka bir şey olmadığını kaydetti. Kazakistan Çin'e petrol ihracatını azalttı. Reuters haberine göre Kazakistan'ın Temmuz ve Ağustos aylarında Çin'e petrol ihracatını önemli ölçüde düşürdüğü bildirildi. Kazakistan'ın Temmuz ayında Çin'e petrol ihracatı Haziran ayındaki doksan dokuz bin tondan direkt on iki bin tona düşürdüğü, bu da Mart ayından bu yana en düşük seviyede gerçekleşen petrol ihracatı olduğu belirtilirken Ağustos ayında ise on bin tona düşürüldüğü öğrenildi. Kazak yetkililer ülkenin petrol ihraç eden ülkelerle ihraç etmeyen ülkeler arasında varılan mutabakata göre petrol üretiminin düşürüldüğünü açıkladı. Bilgilere göre Çin virüs salgını nedeniyle Kazakistan'ın petrolüne olan talebin artması ihracatta da düşüşe yol açtığı ileri sürülüyor. Ayrıca Kazakistan'ın Rusya üzerinden batıya petrol ihracatından elde ettiği kar Çin'e yaptığı ihracatın üzerinde olup fiyatlar her ton başına yirmi beş dolar ve üzeri olarak değiştiği söyleniyor. Amerika'nın Sesi haberinde Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun Başkan Trump'ın tüm Çinli öğrencilerin ve araştırmacıların Amerika Birleşik Devletleri'ne girmesini geçici olarak yasaklamayı düşündüğünü söylediği yer alıyor. Pompeo otuz bir Ağustos'ta Washington'daki yerel bir radyo istasyonuyla yaptığı röportajda Çin Komünist Partisi'nin çeşitli yollarla A B D üniversitelerine ve araştırma on milyonlarca dolar değerindeki fikri mülkiyatı çaldığını ve Trump'ın bu konuyu ele almaya karar verdiğini belirtiyor. Moderatör Pompeo'ya tüm Çinli öğrencilerin ve araştırmacıların birkaç yıl içinde ders çalışmak ve okumak için Amerika Birleşik Devletleri'ne gelmesine izin verilmemesi durumunda sorunun çözülüp çözülmeyeceğini sordu. Pompeo ise Birleşik Devletlere gelen tüm Çinli öğrenciler Komünist Parti için çalışmıyor olsa bile Başkan Trump gereken önlemlerin alınması konusunda ciddi düşünüyor dedi. Pompeo, Çinli öğrencilere ve araştırmacılara yönelik genel yasağın nedenini açıklarken onları gerçekten casus olarak görmeyebilirsiniz ancak Çin Komünist Partisi'nin ailelerine karşı aldığı çeşitli önlemler nedeniyle birçok Çinliye Çin Komünist Partisi'ne bilgi vermeleri için baskı kuruluyor diye kaydetti.
Çin, Hindistan ordusunun geri çekilmesini istedi. Doğu News Network'ta yer alan haberlere göre Çin, Hindistan'dan askerlerin derhal geri çekilmesini talep ettiği bildirildi. Çin ordusunun Batı Savaş Bölgesi Sözcüsü Zhong Shuli, otuz bir Ağustos'ta Çin-Hindistan sınırındaki çatışma hakkında bir açıklama yaparak Hindistan ordusunun iki taraf arasındaki görüşmelerde varılan mutabakatı Pangong Gölü'nün güney kıyıları ve Reçin geçidi çevresindeki sınırı yasa dışı bir şekilde geçerek sınırda açıkça gerginlik yarattığını, Hint tarafın hareketi Çin'in egemenliğini ciddi şekilde baltaladığını, böylece Çin-Hindistan sınırının barış ve istikrarına ciddi şekilde zarar verdiği için Çin tarafın buna şiddetle karşı çıkacağını iddia etti. Açıklamada Hindistan'a yasa dışı sınır birliklerini derhal geri çekmeye, ön cephe birliklerini sıkı bir şekilde kontrol etmeye ve kısıtlamaya, durumun daha da tırmanmasını önleme sözüne kesinlikle uymaya çağırıyoruz. Çin sınır bölgelerinde egemenliğini ve istikrarını sağlam bir şekilde koruyacaktır deniliyor. Hindistan kaynakları otuz bir Ağustos öğleden sonra daha fazla ayrıntı açıklamadan Çin tarafın Pangong Gölü yakınlarındaki Hindistan topraklarına girmek için beş yüzden fazla asker konuşlandırdığını ve yol yapımı da dahil bir dizi yasa dışı eylem gerçekleştirdiğini açıklamıştı. Ayrıca Hindistan Savunma Bakanlığı, Hindistan ordusunun sınır kontrol hattını geçen yaklaşık yirmi beş Çinli askeri gözaltına aldığı biliniyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.